Günaydın. Dünkü akıntıdan sonra tabii size yayınlayamadım onu. Biraz kayıt aldım ama dün inanılmaz bir akıntı vardı. Yusuf'la beraber bir önceki videoda hatırlarsınız. Yusuf'la beraber girdik. Acayip bir akıntı vardı. Yani anlatamam size. Bu denizde gördüğüm en şiddetli akıntılardan biriydi. Hatta en şiddetli akıntıydı diyeyim. Yerimizde duramadık. Sürekli ileriye sürükledi bizi. Yani felaket bir şeydi. Saat 7'de girdim, 12'de çıktık. 7'de girdik, 12'de çıktık ve bitik bir haldeydim sudan çıktığımda. Bugün de harika bir deniz var. Yatıyor, bayağı yatıyor. Havuz gibi. Bir şeyler alabilmeyi ümit ediyorum. Balık bulucumuz burada. Evet, şu anda bir tane balık gösterdi hatta aşağıda. Ve şu an 6 metredeyim. 6-7 metredeyim. Yine bir atayım bakayım. Şu an balık dibe indi. Bir test edeceğiz. Yaklaşık 40-50 metrelerde deneyeceğim. Hava çok güzel. Mont bile almadım üzerime. Saat 9 civarı. Sabah erken gelemedim. İşlerim vardı. Şimdi bu balık bulucu ile ilgili birkaç şey var. Balık bulucu avın verimini düşürüyor falan diyor kimileri. Çünkü neden? Hak veriyorum. Sadece gördüğünde atma gereksinimi duyuyorsun ama ben onu yapmayacağım. Yine atmaya devam edeceğim. Çünkü ilerilerden bir balığın görüp de gelme ihtimali de var. O yüzden sadece gördüğümde atmayacağım balığı. Ama tabii bu şekilde görüp atmak daha bilinçli oluyor. Görüyorsun. Mesela aşağıda şu an balıklar var ama hangi balık bilmiyorum. Bunları tuttukça öğreneceğiz. Yani hangi balık nasıl grafik çiziyor? Bunları bilemiyorum. Ama şeyi güzel mesela. Attığın şeyi bile görüyorsun mesela. Nereye düştüğünü bile görüyorsun. İpi olduğu gibi gösteriyor ipi. Derinliği gösteriyor. O çok güzel. Şu an mesela 8,5 metre derinlikteyiz.
Üst üste kullanabiliyor olursam güzel olacak. Sürekli şarj etme gereksinimi duymayacağım. Aşağıda gezen balıklar var şu an orta suda görüyorum. Şöyle çevireyim, hani görebilir misiniz bilmiyorum ama şu an görünüyor grafikler. Sağda 77 kHz'de, solda 200 kHz'de ölçüyor. Solda daha net gösteriyor. Sağda parazit olarak gösteriyor, solda netliyor. Videolardan izlediğim kadarıyla ben yeni öğreniyorum bu balık tutucu işini. Bizim işimiz dipteki balıkla. Ha gelirken tral geliyor. Onlar da kabulümüz tabii. Ama benim amacım dipteki balığı almak. O yüzden dipteki balığı arayacağım. Bir de şöyle bir handikap var, onu da söyleyeyim. Ben bunu hiç yaşamamıştım. Deniz beni hiç tutmadı. Şey çok soran oluyor, söyleyen oluyor. Deniz tutmuyor mu? Deniz tutmuyor ya, beni tutmadı ama sürekli ekrana baktığım zaman tuttu. Dün mesela 4 saat boyunca tabii sürekli olmasa da sık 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 aralıklarla baktım. Yalan olmasın, insanın ilk heves falan inceliyorsun, bakıyorsun. Sıklıkla baktım. O yüzden böyle 3. saatten sonra artık bir mide bulantısı başladı. Çünkü hani şeyde olur ya, otobüste ya da arabada falan giderken de telefona baktığınızda önünüze bakmazsanız telefona bakınca mideniz bulanır ya. O hesap oluyor muhtemelen. O yüzden bir mide bulantısı öyle oldu. Bu arada ipi değiştirdim. Diğer oltamın ipi vardı. Onu buna sardım. O yüzden ipimiz biraz daha uzun artık. Bir tık daha fazla gidebilirim. Şu an bir şey görünmüyor ama deniyorum. Yani dediğim gibi sadece balık gördüğümde denersem hem onun geleceğinin garantisi yok, hem de çevrede görüp de gelip sahteyi yakalayacak balık ihtimalini de düşürmüş oluyorum. Mesela şu an altımda olmasa da sağda solda bu sahteyi görüp gelen balık olabilir. Belly boat'ta şey de yapılabilir. Dün mesela Yusuf çok mantıklı bir şey yaptı. Videosunu yakında yayınlar. Onun da kanalı var. 3 tane barbun aldı, bir tane tral aldı. Hepsini de tavuk ve karidesle aldı. Dip takımıyla aldı. Yani illa jig yapılacak diye bir şey yok. Hatta dip takımıyla balık yakalama olasılığınız bence daha fazla.
O şekilde de bir av yapılabilir. Şu an 30 metreye geldik. Deniz çok güzel. Dalga sıfır. Hafif bir deniz içerisinde çok hafif bir çalkantı var ama o da çok normal bir çalkantı. Kıyıda da dalga yok. Denizde de yok. Mükemmel bir hava. Hava da sıcak. Bugün 20 derecenin üstünde olur diye düşünüyorum. Bakmadım dereceye ama en azından öyle görünüyor. Mesela şu an dip takımım olsa aşağıda küçük küçük balıklar var. Bunlar barbun olabilir, mercan olabilir. Şu an okumayı bilmiyorum hiç balık tutmadığım için bununla ama benim gittiğim yerler çok daha derinmiş arkadaşlar. Ben yani buralarda atıyordum. Buraları böyle bir 20 metre falan zannediyordum. Böyle burada görünce şaşırdım. Ciddi derinliklere gidiyormuşum. Onu gördüm. Bu arada makinem geldi. Okuma Ceymar mükemmel bir makine. Yani ilk ben bununla başladım. Ve balıkçılığı bana sevdiren makine diyebilirim. Yani ilk kez makine alacaklara bana çok soruyorlar. Ben bu işin uzmanı değilim, onu söyleyeyim. Ben daha bir yıldır yapıyorum bu işi. O yüzden böyle başlayanlara, başlayacak olanlara ben kendi ekipmanımı tavsiye ediyorum. Yani Daiwa Crossfire 5-14 bir kamışım var. Ve Okuma Ceymar 2500 bir makinem var. Çok güzel balıklar aldım. Çok da memnunum. Fiyat performans. Ha, bundan kaliteli çok makine var. Vardır, var. Ama şu ana kadar fiyat performans açısından bence çok başarılı bir makine ve kamış kombini. Zamanla farklı meralar da bakacağım. Mesela şu tarafta Aydap tarafı var. Tarihi bir bölge. Oraya da iyi diyorlar. Özellikle o tarafta Girida daha fazla var diye duydum. Hani ben biraz yakın diye buralarda dolaşıyorum ama bayağıdır balığa açılamıyordum. Deniz çok bozuktu. Özellikle balık bulucu aldığımdan beri deniz çok bozuktu. Giremedim. Ben Decathlon'dan aldım arkadaşlar. 6900 liraya aldım balık bulucuyu. Ben aldıktan hemen sonra sanıyorum 7000 liranın üstüne çıkmış. Şu an biraz daha pahalı. Malum dolar durmayınca her şey pahalanıyor. O yüzden almak istediğiniz bir şey varsa kesinlikle bence ertelemeyin. Taksitle maksitle. İşte bir tek şey kaldı şu Almanya'ya ya da Bulgaristan'dan. Bulgaristan'dan bir arkadaş buldum. Size bahsettiğim şey aparatı, balık bulucu aparatı var ya Decathlon'daki. Bulgaristan'la bağlantısı olan bir arkadaş buldum. Şurada bir şeyler var, buraya atalım. Kendisi 1800 lira olduğunu söyledi. Getirtebileceğini söyledi bana. 1800 lira dedi. 700 lira da ben alırım dedi. Yani 700 lira fazladan o getirttiği için vereceğim.
Daha doğrusu vermeyeceğim yani. Şu an tanıdık bekliyorum. Öyle bir seçeneğim de var. Onu söylemek istedim. Sizin de var. Eğer kendisiyle iletişime geçmek isterseniz telefonunu verebilirim. 14 grama geçtim. Hanfish Slap'in biraz daha gerçekçi aksiyon olsun diye belki balığı kandırırız. Çünkü aşağıda orta suda, dipte olmasa da orta suda balıklar var. Görüyorum. Ama ilgi yok balıktan. Belki daha etkili olur, bakalım. Hem kamışıma daha uygun. Sürekli grafik çiziyor mesela aşağıda orta suda 20-30 metre arasında, 10-20 özellikle arasında. <coughs> Balık çiziyor yani grafik. Heh. Direkt yapıştı bak. Çünkü var belli ama küçük yani minik bir şey. Bırakmış da olabilir. Hiç hareket yok, bırakmış da olabilir. Zaten olmazsa olmazımız lokumlar. <laughs> Gel bakalım. Ya bu 14 gramı biraz daha şey yapabiliyorsunuz. Hadi bakalım git. <coughs> Yani görebiliyorsunuz diye düşünüyorum denizi. Mükemmel yani. Daha iyisi olamaz. Ama işte denizin mükemmel olması balık getirecek diye bir şey yok. Ohohohoho. Savaş var, savaş. Arkadaşlar oynağı görmeniz lazım. Acaba o ne? Of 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 of. Felaket oynak var. Yetişebilirsem oraya. Şöyle çekerek gidelim. Sallasak alır mıyız acaba?
Oradalar. Ya orada çok büyük bir balık olabilir ya. Öyle böyle atlamıyorlar. Normalde bu kadar açılmıyordum. Önümdeki bölüm çok daha derin. Burada yükseldi. İlginç. Yani demek ki derinleşip tekrar çıkıyor. Yani şu an hiç aynı hizadan, hep balığa geldiğim hizadan, meramdan aynı hizanın karşısına geri geldim. O oynaklara gireyim derken kayanın oradan iyice bu tarafa kaydım. Ya derinlik 50 metre normal şu an. Oralarda falan 80 metreler falan var. Ama şu an yine çukurlaşıyor. Balon bile yok ya. Balon gelmesin zaten de geleceği varsa da. <coughs> İnşallah bugün size balık gösterebiliriz arkadaşlar. Bakın size göstereyim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Bakın. Sürekli grafik çiziyor. Ama şu an 15 metrelere kadar geldim. Hiçbir şey yok. Saatimiz kaç? 11:23. Oo, saat 12 olmuş neredeyse. Saat neredeyse 12. Daha kahvaltı bile yapmadım. 9, 10, 11, 12, 3 saat desen 4, 4, 7 saat. 4, 7 aynen. 7 saattir şu an aralıksız çalışıyor diyebiliriz. Yani bugün için değil. Dünden 4 saat, bugünden 3 saat. 7 saat çalıştı. Bakalım kaç gün gidecek. Ne haber abi?
Vallahi iyilik ya. Şunu bir deneyim dedim. Böyle yanaşmam zarar vermez değil mi?
Güzel. Yok canım. Ne var ne yok?
Vallahi havadisler sende.
Vallahi bak görünüyor ama almıyor sabahtan beri.
Balık mı?
Bak. Bak çiziyorlar ama yok.
Çiziyor demek ha şu mu? Ne? Ha ben ona bak.
Sağdaki parazitli gösteriyor, solda netliyor. Bak şunlar hep balık.
Ha, balık hangisi?
Ya 10, 8, 10, 6.
6 metredeki mi? Şu yan çizenlere.
Ha, yan çizenler balık.
Allah Allah. O tarafa doğru gidiyor mu? Olduğu yeri mi gösteriyor?
Şu an tam altından geçerken grafik çiziyor.
Ha altından geçer.
Yönünü göstermez.
Ha.
Ya burada muhtemelen şey var mı yanında, dip takımı falan, yem? Varsa at.
Ha, yok var.
Burada çıkar.
Ne var çıkıyor burada?
Burada mercan çıkıyor bak.
Burada mı?
Ha?
Hadi ya, çok iyi. Kaç metre burası? 14 metre.
14. Ha.
Çok da uygun. At çapayı burada.
Aha. Tabii tabii.
Mercan mı varmış burada?
Mercan. Burada mercan var. Uf, yoruldum ya.
Benim de alasım var bir tane şey.
9'dan beri.
Adını sen söyle, balık bulucu. Da bak 8'de mi?
Bak geçiyor mesela ama hiç ilgi göstermiyor ya.
Ama su çok şey berrak ya ondan.
Bir de pembe atıyorum. Yanımda şey de yok.
Ne?
Bak attığım şey ipte görünüyor, görüyor musun?
Aşağı doğru giden değil mi?
Hmm.
Ha.
Deniz de çok güzel.
Düzenim benim favorimdi bu. Ben böyle tekne almasaydım bundan alacaktım.
Vallahi ben de şimdi en ucuz yollu bu var. Bundan aldım da ileride alırım ben de tekne. Büyük ihtimalle alırım. Güzel olmuş bu. Daha iyi.
Daha biraz büyük. Motor da aldım kampanyadan.
Ha. Ha.
20'lik Honda.
Güzel.
İşte takınca daha da hızlı da olursun. Hani şey zamanı, palamut zamanı filan, ne derler ona, millet hızlı hızlı gidiyor ya bir yere.
Aha.
O zaman ben yetişemiyordum. Şimdi büyük motor olduğunda millet ne tarafa ben o tarafa palamutta kayar gider gelirim.
Mantıklı.
Ama sonra da düşündüm, bunu sürdüm mü? Bu ikinci bir derede sürdüm. Bu ikinci.
Oynak var bak ileride.
Nerede?
Sabahtan beri oynak var. Alamıyorum ya.
Ben bir şöyle dolanıp gideyim.
Sonunda geldi. Bakalım neysin? Tral galiba bu. Çok çırpınıyor. Ne mücadele verdin. Çünkü arkadaşlar çok güzel bir mercan geldi. Öyle bir yerden yakalanmış ki. Dur, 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 dur. Öyle bir yerden yakalanmış ki zaten yaşamasına imkan yok. Eyvah, üçlüyü de şeye soktu. Nasıl çıkartacağız bunu?
Ya öyle bir yerden bak, görüyor musunuz? Şu güneşi karşıya almayayım da. Şöyle daha net görülür. Hayvan bağırsağından yakalanmış. Böyle bir şey olamaz. Şöyle bir mercan geldi. Mavi noktacıkları görünüyor mu? Görüyor musunuz bilmiyorum ama harika görünüyor. Sonunda ya, sonunda. Geç bakalım şöyle. Dur dur dur. Seni zor aldık, kaçma. Hayvan bağırsağından yakalanmış ya. Şöyle söyleyeyim. YouTube'da izlediğim o balık bulucu öğreten videolar var. Bazıları işte sağ olsunlar paylaşmışlar. İşte nasıl görürseniz nasıl balık falan, hani hangi menüden ne yapabilirsiniz gibi. Orada gösterdikleri o avcı balık sıçrayışlarını, o sarı renkli, kırmızı renkli o şeyleri göremedim. Ama hareketleri falan net görüyorsunuz. Deniz altındaki, yani deniz altında dönen ne varsa görüyorsunuz. Metre olarak çok iyi. Yani ben sürekli kontrol ediyorum metreyi mesela. O metre çok güzel bir şey. Aşağısı kayalık mı değil mi? Onu görebiliyorsunuz. Kumluk mu, kayalık mı, otluk mu? Hepsi görünüyor. Ha işte şey olmadı. Hani işte sarı renkli bir atlı işte avcı balık, bu yay gibi sıçrayışlar var ya. Simülasyonunda da var zaten o. Onlardan görüp de atmak daha zevkli olur. Muhtemelen hatta bir de üstüne almak, o gördüğüm balığı almak müthiş zevkli bir şey olur diye düşünüyorum. O daha nasip olmadı, bakalım yani. Daha gireceğiz. Pilini kontrol ediyorum. 8 saattir denizde. Dünle toplamında 8 saattir denizde. Hiç doldurmayacağım. Mesela eve gidince ne olur ne olmaz diye doldurmayacağım. Öyle kalsın. Denizde kapanana kadar bakayım kaç gün, kaç saat kalabileceğiz. Onu bir görmüş olacağız. Şu an 9 metrelere kadar gelirim. 8.7 hatta şu an daha da şey. Bak hala var mesela balık aşağıda. Buraya perşembe günü yanıma şey de alacağım. Kurşunla dip takımı da alacağım. Çok sevdiğim bir av şekli değil ama deneyeceğim yani. Var çünkü bak şu an çiziyor. Mavi renkli. Muhtemelen küçük balık. Hani yanlış anlamadıysam sarı daha büyük, kırmızı renkli olduğunda daha da büyük. Yanlış bilmiyorsam, tam bilmiyorum. Yanlışsam düzeltin beni. Mavi renkli çizgiler çıkıyor şu an.
Burada benim gördüğüm. İpimi de attığımı görebiliyorum. İpin nereye düştüğünü görebiliyorum. Jig'in nereye düştüğünü görebiliyorum. Onun da grafiği çıkıyor orada. Yavaş yavaş çıkalım bu arada. Çünkü ciddi yoruldum yine. Bugün çok akıntı yoktu. Çok hafif ama şu an biraz bozdu. Çamurlu birazcık. Şu an tam mercan saati aslında. Yemli ne olacak? Atacaksın. İşin özü keyifli. Yani her şekilde keyifli bu iş. Balık bulucunuz olsa da olur, olmasa da olur. Ama bazı ayrıntıları görmek açısından iş kolaylaştırıyor. Mesela bilmediğim ağırlıkları derinlikleri görmüş oldum. Avcı balık mı bilmiyorum. Oo, büyük. Büyük balık. Geldi bak. <laughs> Lokum. Büyük dediğim güzel boy lokum bu arada. Bak gördük aldık mesela. Gördük aldık. Lokum güzel boy bir lokum. Hatta tuttuğum herhalde bir kere daha tutmuştum ama buna yakındı galiba. Yani ya büyüktür ya biraz daha küçüktür. Tuttuğum en büyük boy lokum. Bak. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bak sıçrayışları görebiliyor musunuz? Şurada akü var. Bunun içine aküyü koydum. Görebiliyorsunuzdur. Kablolar falan buradan çıkıyor. Şuraya kadar kapattım. Aslında buna bir poşet geçirmek lazım. Bir dahaki sefer öyle yapacağım. Bunun içine olabildiğince bir ahşap bir şeyle doldurduk. Peçete, ahşap, karton yükselsin diye iyice. Çünkü çiviledik şuradan. Şunu, şuradaki gördüğünüz aparatı, bunu taktığımız aparatı oraya çiviledik. Bunu da buraya yerleştirdim. Zaten çıkartıp takabiliyoruz. Bu arada balıkları görüyor musunuz? Bak çiziyor sürekli, görüyor musunuz? Burada şimdi şuraya giden kablo, aşağıdaki aynaya giden kablo. Onun dışında buranın zaten kabloları belli. Ayna aşağıda arkadaşlar. Yani şuraya, şu kısma doladım. Şurada gördüğünüz ip buradan ve buradan tamamen sarıyor aşağıdan. Yani şu bölümü, botun şu bölümünü sarıyor. Şuralardan bir delik açtık. O ipi bunun içinden geçirdik. Aynı şekilde burada da öyle bir şey var. Dolayısıyla düşmesini engelliyor. Şimdilik böyle bir çözüm buldum.
Balık çizmeye devam ediyor. Şimdilik böyle bir çözüm buldum. Böyle gidiyoruz. Yani bunun haricinde sorusu olan varsa yanıtlamak isterim. Tamam arkadaşlar, yeter. Yavaştan çıkalım. Vallahi açıkçası <laughs> video koymayacaktım. Çok şans oldu. Tam çıkarken iki tane balık aldık. Bunu kapatıyorum. Şunları söküyorum ve şunları direkt arkadaşlar, bunlar oksit yapar. Bunları direkt kapatmak lazım. Dediğim gibi buna poşet geçirmek şart. Hop, fazla kıyıya gelmişiz. Şunları direkt kapatıyoruz. Ve bunu ben direkt akümün olduğu buraya, şuraya bezle de sardım herhangi bir nem olmasın diye. Yapıyorum. Şimdi şunu çıkartacağım. Balık bulucumu tamamen, hatta şunu da alalım. Bir dakika. Heh. Bunu çıkartıyorum. Islanmayacak bir bölüme önce koyuyorum. Tamamen kapatmak şartıyla. Normalde dalga olsa kıyıya vurmuştuk bakın. Deniz o kadar güzel ki. Sadece biraz çamurlu. İyice kapattık. Tamam, bunlar zaten su almıyor. Şimdi bunun burada bir klipsi var. Ben şu ipin fazlasını çekelim. Klipsinden çıkartıyoruz. Biz buna bir klips yaptık şu şekilde. Şöyle etrafı sarıp sıkıştırmak için. Ve bunu buradan çıkartıp aynamızı alttan alıyoruz. Ben bunu çıkarken yanıma alıyorum. Direkt tutarak çıkartıyorum. Çünkü bunu ekstra koyacak bir yerim yok. Bunun ipini de şu almak durumundayım. O çıkmıyor. Diğerlerini kapatıyorum. Hemen ıslanmadan. Bir saniye. Şöyle. Tamam. Bunu da şöyle kapattık. Her şeyi sağlama aldıktan sonra artık kameramı da çıkartıyorum. Kameramın yerine balık şeyi koyuyorum. Oltamı koyuyorum. Ve artık çıkmaya hazır hale geliyoruz. Zaten kendi kendine kıyıya geldi o. Kenardaki paletleri çıkartıyoruz. Rahat hareket edebilmek adına.
Şimdi şurayı şöyle göstereyim. Benim arabam şurada. Şurada ileride arabalar görüyorsunuz. Benim araba görünmüyor. Kırmızı, bilmiyorum görünüyor mu ama. Hemen yanlarında kırmızı bir araba. Oradan hemen buraya yürüyorum. Bakın şuraları şöyle. Bugün olduğu gibi taradım. Biraz çamurlaşmış. Sabah çok güzeldi. Meramız böyle. Denizin güzel olduğu, havanın güzel olduğu, müsait olduğum her zaman balığa çıkmaya çalışıyorum. O zamana kadar, bir dahaki sefere denize çıkana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.